Yetti artık, yetti be. Yetti, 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 yetti. Yetti. Bugüne kadar evini çiçek gibi tuttuk. Dağınıklığını biz topladık. Nedir yani, nedir? Görsün bakalım bundan sonra dünyanın kaç bucak olduğunu. Şuraya bak, şu resmi bile attıramadım.
Şimdiye kadar çamaşırlarını biz yıkadık. Ütülerini biz yaptık. Neyiz biz? Ha? Hizmetçisi miyiz bunun ha? Parayla adam tutsa bizim kadar çalıştıramaz anne. Bundan sonra görsün bakalım dünyanın kaç bucak olduğunu.
Sultan Mahmud'un soyundan geliyoruz dedikse kendini sahiden Sultan Mahmud zannetti galiba. Aman Sultan Mahmud'un sol pabucu. Hı. Bunca zaman bulaşıklarını biz yıkadık. Hayırsız evlat, hayırsız, hayırsız. Laftan anlamaz ki. Nerede, nerede? Ay uğraşamam aman. Laftan anlayıp da bana bir torun mu verdi?
Yemeklerini hep biz yaptık değil mi Mazhar Bey? Bundan sonra bulursunuz da artık yersiniz.
Oh, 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 oh. Oh! <laughs> Yırtığını söküğünü biz diktik. Saçımızı süpürge ettik.
Her sabah yatağını biz topladık değil mi?
Nankör bu, nankör, nankör. <laughs> Bravo! Aferin benim salak kızım. Bugüne kadar bütün tozlarını biz, biz topladık.
Beyefendinin bütün dağınıklığını biz temizledik de ne oldu sanki? He?
Hiç, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Sadece rahata alıştı.
Ama bundan böyle bunları yapacak birisini bulması gerekecek.
Ve bu birisini nasıl bulacak? Tabii ki evlenerek.
Evlenerek. Hey şak burka. Oh!
Bana bak, sen bana moruk mu dedin ha?
Ay lafın gelişi söyledim anne ya.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Durmadan vuruyorsun bana.
Şimdi çürüt çürüt ettirtme bana.
Ya yapma ya.
Sus. E bu defa kesinlikle ocağımıza düştü. Eğer kendi ağzıyla gelip bağıra bağıra beni evlendirin demezse e ben de hiçbir şey bilmiyorum demektir.
Ben de her gün beni evlendirin, beni evlendirin diye bağırıyorum ama kimsenin ruhu duymuyor ki.
Sus bakayım. Önce abin sonra sen. Haddini bil.
Ama anne, evlilik çağına gelmiş bir kız böyle yol ortasında azarlanmaz ki, beni rezil ediyorsun.
İyi o zaman bir daha hatırlat, eve gidince azarlayayım.
Evet kanka, geldik, hadi bakalım. Hoppa.
Oh! Almışız balıklarımızı, şaraplarımızı. Kim ne derse desin bekarlık sultanlık vallahi.
He, çamaşır yıka, bulaşık yıka, ütü yap. Neresi sultanlık bunun be?
Aman aman, sanki sen bir şey yapıyorsun. Her şeyi annenler gelip yapıyor.
Doğru vallahi. <laughs> Haklarını yiyemem. Pırıl pırıl ev onların sayesinde. Yani bal dök, reçel dök, isteğe bağlı olarak tuzlu bir şeyler dök, yala.
Ay ay ay, şimdi sen onu bunu bırak da balıkları nerede mideye indiriyoruz?
Heh.
Sende mi bende mi?
Tabii ki ben de şimdi senin ev darmadağınıktır, tecavüze uğramış gibidir.
Ay, ay, lafa bak, lafa bak. Sanki tertipli evde balık daha mı lezzetli oluyor?
Ha, e, kızdın mı bana evine dağınık dedim diye?
Ha.
E, e, güzelim kankam benim. Gel de güzel, derli toplu bir ev nasıl olurmuş gör.
Evet.
Evet, ben mi gireyim?
Buyurun. Hadi girelim.
Kanka sana vurdu mu? Ne? Zıt mandrake. Oh, oh, oy.
Hayda! Bu ne ya?
Oha, oha. Kanka.
Ne?
Ulan yanlışlıkla benim eve mi geldin yoksa?
Ee, Allah Allah, annemler uğrayıp evi toplayacaklardı ama işleri çıktı da gelmediler mi acaba?
Aa, kanka, yani manzaraya bakılırsa annenler sadece bugün değil, herhalde bir aydır uğramıyorlar sana.
He? Hayret bir şey. Kanka ben bu kadar dağınık mıydım? Değildim.
Değilmiş. Benim adım Müfit Özgü. Kanıt görmeden inanmam. Ev dediğin böyle olmalı.
Ee, dalga geçme lan.
Ya kanka, istersen balıkları ver de ben de yapalım ha. Senin bu derli toplu evini dağıtmayalım. Benimki nasılsa darma duman. Hadi ver şunu.
Peki al, sağ ol kanka. Herhalde dün gece içkiyi biraz fazla kaçırdım. Bu hale getirdiğime göre. Bu evi nasıl toplayacağım ya? Bu evi toplamak Deniz Baykal'la koalisyon yapmaktan daha zor.
Ah canım canım. Burada ben dururken bu işleri senin yapman hiç olur mu?
<laughs> Ruhsarcığım canım benim.
Kıyamam, hiç kıyamam. Gel bakayım sen böyle. Durma ayak altında, gel. Gel.
Vallahi bundan sana sana ruhsar değil ruhmen diyeceğim. Süpermen gibisin. Ruhum benim.
Aman tamam tamam. Yağcılığı kes, işimize bakalım.
Oh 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 eve bak ya ne hale geldi. Güzel evim benim. Vallahi Ruhsar sen evlere temizliğe gitsen günde iki üç bin evi halleder milyarder olursun ha. Oh.
Aman kefenin cebi yok ya hayatım.
Doğru.
Bir merhum olarak nereye koyacağım o milyarları?
Çok doğru, haklısın. Ah bizim salak Müfit balıkları ne yaptı acaba?
Ya siz şimdi Müfit'le balık yiyeceksiniz değil mi?
Ne yiyeceğiz, aldık bir kere, şimdi yemesen olmaz. Balık bu. Üstelik çocuk o kadar para vermiş. Günah değil mi?
Aman yiyin. Ben salata filan ister misiniz diye soracaktım.
Aa, başımıza taş yağacak. Ee, salata çok makbule geçer Ruhsar'cığım.
Ne demek hayatım, sen iste ben yapayım. Evet. Geriye bir tek balık, bir de Müfit kaldı.
Aman aman onlar kendileri gelir. Zaten o sapık bodur ne kadar geç gelirse o kadar iyidir. Hmm, çok teşekkür ederim ruhum. Sana söz veriyorum en kısa zamanda ruhuna mevlüt okutacağım.
Okut canım.
Hmm.
Peki ya ruhum başka şeyler de isterse o zaman ne yapacağız?
Hmm, ne gibi? Aman be, aman be. Rontluyor mudur nedir? Bir kere de kaçır be. Öf.
Un lazım. Un, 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 un. Aa, vay anam vay. Bravo be kanka. Ulan İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkan Japonya gibi kendini çabucak toparlamışsın ha.
Abi iki dakikada nasıl hallettin burayı böyle?
Eh, bazen böyle aktif oksijenli beyaz ötesi bir hızla çalışabiliyorum kanka.
Ulan kıçına jet motoru taksan bu kadar hızlı çalışamazsın be.
Ah, hiç de fena bir fikir değilmiş. Bir dahaki sefere evi temizlerken biz de öyle yapalım.
Oha, oha, masa da hazır. Bak kanka, bravo be sana. <laughs> Sanki sihirli bir elim var ha.
Ee, kim bilir belki de vardır. <laughs> Ee, sana yaptım.
E, herhalde bana yapacaksın. Ruhlara, perilere yapacak halin yok ya.
Ne?
<laughs> Neyse ben gidip balıkları getireyim. Ya zavallılar bugüne kadar hep kirli denizlerde yaşamışlardır değil mi? Hiç değilse temiz bir evde kızarsınlar. <laughs>
Aptala malum olur.
Aa, ama nasıl olur anne? Biz bu evi en az on beş gün uğraşılsa toparlanamaz bir hale bırakmamış mıydık?
Bu çocuk bir temizlik firmasıyla mı anlaştı nedir? Yani kendi başına altı ay uğraşsa imkanı yok temizleyemezdi bu evi.
Ay hayret doğrusu. Sanki memleketin bütün yeşil persil adamları gelip bu evi temizlemiş.
Kim toparladı acaba?
Ya aman anne, kim toparlayacak abimden başka? Bütün gece uyumamış, toparlamış işte.
E o zaman demek ki abine bu gece de uyku yok. Hadi bakalım iş başına. Haydi bakalım nereden başlayalım?
Önce şu yastıklardan başlayalım.
Aa, ne yapıyor bunlar böyle? Mazhar'ı evlendiremedikleri için kafayı yediler galiba.
Ay anne, keşke daha önce yapsaydık bu işi. İnsanda ne stres kalıyor ne bir şey. Çok güzel deşarj oluyorum valla.
Aha, ben de ben de ben de.
Oh, oh!
Şeytan diyor tak şu salağı şarja, bir yerinden patlayana kadar dolsun babam dolsun.
Dağıt kızım dağıt dağıt dağıt. Dağıt. Bu sefer öyle bir dağıtalım ki bir daha hiç mi hiç düzeltemeyiz.
Dur bakalım bu işin altından sonunda ne çıkacak?
Anne, şimdi bizim amacımız evi temizlemeyip dağınık bırakmak ve abimin bu durumdan bıkıp bir kızla evlenmesini sağlamak, değil mi?
Ay aferin, yeni mi anladın yoksa?
Yoksa ya abim sonuna kadar direnirse?
Heh, bir şeytanlık olduğunu anlamıştım zaten. İki şeytandan meleklik beklemek birazcık saflık olur.
Aman canım ne direnecek? Bak görürsün iki üç güne kalmaz ana beni eversene diyecek. Ana beni eversene, ah ana beni eversene.
Ay anne, o öyle değil. Ana beni eversene.
Ukalalık etme. Sen mi bilirsin ben mi bilirim? Kırk yıllık türkü bu. Salak.
Ya salak diye diye en sonunda beni salak edeceksiniz.
Sus, sus ağlama, ağlama.
Vay vay vay. Millet erkekliğin kitabını yeniden yazıyor. Bunlar da üç kağıtçılığın. Demek niyetiniz Mazhar'ı allem edip kallem edip evlendirmek ha? Buyurun hodri meydan.
Ruşen amcanın oğlu Sedat da bir ara böyle evlenmiyordu. Sonra Ruşen amcanlar bir tavır koydu. Sedat hemen ertesi günü hem belediye hem imam hem de kaptan nikahıyla evlendi. Hatırlasana.
<laughs> Evet hatırlıyorum anne. Şu tek gözü yeşil, tek gözü de mavi vanlı kız değil mi?
He.
Oho, üç kağıtçılık bunların sülalesine işlemiş.
Anne, bu sefer bu evi ayrıntılı dağıtalım.
Tamam, mutfak benim.
Banyoda benim.
Hadi bakalım iş başına.
Hadi.
Döndüğünüz zaman sizi şaşırtma işi de benim.
Fincanı taştan oyarlar balam, oyarlar. Mazhara böyle yaparlar, Mazhara böyle yaparlar. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay lay lay. Mazhara böyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El